Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ı bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bölüm seçin. Bölüm, ben bunu bu arada yani bayağı bir bitirdim yani, oyunun baba prosuyum arkadaşlar yani. Ne oynasam lan? Bölüm seçin, devam, yükle. Yeni oyun ya, yeni oyun. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyun nasıl oynanır? Şimdi kısaca göstereceğim. Şimdi şu topun yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Siktir git. Bu şeyleri kendiniz izlersiniz. Ya ben mesela izleyeyim ya da. Şimdi kırmızı anahtarı alıyor. Bir tane Oh man. Çok havalısın adamım. Tamam. Oğlum geçsene artık. İlk saatte böyle diye ses geliyor. Her neyse. Şimdi ilk baş ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu arada 5 gün önce paylaştığım videoyu bir kendim izleyeyim dedim. Bir 5. falan dakikasında kendi kendime şöyle bir şey dedim.
Senin kafanı sikeyim.
Oha amına. Onu nasıl yaptım lan ben? Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane altınıza almak için bir tane şey almanız gerekiyor yani, böyle kutu mutu bir şey. Bunu aldınız. Gelmez umarım. Ya senin kadar şerefsiz bir insan yok ya. Konuşma lan. Öf hadi be. Siktir git. Ha, kapa kapıyı, aferin şimdi siktir. Şöyle. Buradan buraya. Şuradan şöyle açalım. Buradan açıyorsunuz camı. Buradan merak etmeyin, şu göt veren yakalayamıyor. Tabi burada durmazsınız. Burada bir tane bak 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 bak. Onu ne çekiyor beni.
Oğlum sen bunu nereden aldın lan? Söyle de ben de alayım anasını satayım. Bizim evdeki çekmiyor. Her neyse oğlum ben şey yaparken bu tabloyu yıkmışım bile lan. Neyse. Buradan geçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan şu kırmızı anahtarı alıyorsunuz. Bunu şey yapmaya gerek yok. Ama ne olur ne olmaz al. İlk baş şu camı indir. Sonra da şu camı indir. Ananı geldi. Kes lan. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çöp kutusu kalmadı. Yani yeni bir çöp kutusu almaya gitmeniz gerekiyor. Buradan açıyorsunuz ve şuradan iki tane al. Girdi deme içeri bu. Ve şimdi geliyorsunuz buraya. Buradaki deliğe iki tane kutuyu... Dur. Şunu şöyle yap. Heh. Crowbar değil. Heh bu. Bu etiketi alıyorsunuz. Kıyafet etiketi resmen ama. Girin. Buradan açın. Buraya geleceksiniz. Buradan şu sarı şeyi alın. Çık şuradan. Ve burayı açın. Ananı avradını. Sana şunu aç, sana şunu atmayan piç. Bekle, gel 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 oğlum gel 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 gel. Oh oh oh. Aa. Gel lan. Ananı atamadım. Hadi bak ya. Şunu al, ne olur ne olmaz, lazım olur. Ananı geliyor. Oo. Ya Wilson senin o anneni var ya. Siktir git lan. Al şunu. Evet arkadaşlar, şimdi size baba proluk yeteneklerimi göstereceğim. Hop. Ananı. Aa! Bak şimdi. Hop 180. Ananı. 180. Lan bir atamadık be.
Ananı. Tamam. O beni o ananı o beni biraz zor yakalar. Şimdi buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı. Şuradan şunu kırın. Tamam. Nerede bu? Şöyle camını kıralım. Yo. Aa geldi. Ya gelme işte orospu gel. Ya da gel gel. Gel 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 gel. Hop yat aşağı yalat aşağı. Ve kırmızı anahtarla o içerideki sarı kapıyı açıp geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit yani bu oyunumuz. Bu oyun tabi kaç yılından kaldı amına. Bu oyun kaç yılında yapıldı lan? Aman koyayım. Şuradan al. Evet. Şimdi geldiniz buradan arkadaşlar. Şuradaki çamaşır makinesinden yıkanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani kirli bir şekilde giremezsiniz o. Buradan girdiniz. Sonra buradan hop hop. Of, en iyisiyim abi ya. Kimse bana kafa tutamaz abi. Şimdi böyle şu 3 kutuyu alın. Ben kutulardan ilerleyeceğim. Siz şeyi de alabilirsiniz şunu. Bu arada burada çok fazla beklerseniz şu orospu çocuğu geliyor. Wilson adlı. Ne kadar güzel bir manken. Tam Wilson'a girmelik. Of çok güzel uçtu be. Tamam. Şimdi bak. Şuraya öyle bir uçuş yapmanız lazım ki. O nasıl bir ses kirliliği ama. Şimdi böyle arkadaşlar üste üste koya koya çıkacaksınız. Çıktınız ve tamam. Ve bunu açtığınız zaman şuradan şöyle çıkın. Oğlum yıl olmuş 2024, bu oyunu öğretmeye çalışıyorum da neyse ya. Ya ben gidiyorum ya, hadi yürüyün gidin ya. Wilson ananı sikeyim.
Evet, burada geliyor arkadaşlar. Sanki oğlum sen Serdar mısın amına koyayım? Ne A U A U. Ananı. Burada tabii ki hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu oyun bize çok az haklar geliyor. Irkçılık bu.
Senin kafanı sikeyim.
Şimdi yataktan kalktık arkadaşlar. Evet, şimdi şunun gelmesini beklemeniz lazım. Şu geldiği zaman zaten kapı açılmış oluyor arkadaşlar. Kanalizasyon. Şu bebe alınmıyor dedi mi lan? Aynen. Bebeğe bak. Gece görsem altıma sıçarım amına. Evet, şimdi geldik buraya. İlk başta ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Şu vanayı alacağız. Vanayı nasıl alacağız? İlk baş şurayı. Ha, ilk baş bu piçin mutfağına girmemiz lazım, doğru. Şuradan elektriğini kapat. O çıkacak dışarı. Tamam. Ananı. Ananı. Aa! Al şunu işte, al şunu. Nereden gördün mü oğlum mesela? Bir de konuşabilsem var ya. Ya ben bu kış ayını sikeyim ya. Hayır, yazken kış olmasını istiyorum, kışken yaz olmasını istiyorum. Bu nasıl bir istektir amına? Hastayım amına ya. Ne oldu lan, gelemiyor mu? Göt ha? Gelemiyor mu? Ne yapıyorsun amına? Oğlum ne yapıyorsun amına? Ananı. Beni süpürgeledi pezevenk. Oğlum gel. Al artık. Neyse ki arkadaşlar bu geceleri kör oluyor. Şimdi şunu açın. Sonra gidin. Artık şunu alabildim sonunda. Yeter. Şunu kırdım. Hadi ben kaçar. Şunu al lan. Lazım olur. Anana.
Ya 2 dakikada kaybedecek zaten beni. Ne oluyor oğlum? Kayboldu lan. Aa, yastığı da kaybettim. Ananı. Evet arkadaşlar, bir yemek yiyip geldim yani, şimdi devam edelim. En son nerede kalmıştık lan? En son su içeri açtık. Şu arka tarafı açtık mı? Açtık diye hatırlıyorum. Ha, açtık. Şurayı da indir. Yok lan, açmamışım. Unutmuşum amına açmayı. Bak direkt domates attı oğlum. <laughs> Lan adamla böyle oynamak güzel oluyor lan. Mal. Aa. Şşş. Yani tamam ya. Yeter amına koyayım. Ya bir gel şöyle. Gel gel gel. Heh. Git şöyle ya. Adam kör zaten amına, geceleri göremiyor. Şşş. Ne haber lan? Ya. Her neyse. Tamam, buraları falan hallettik. Ha, şey açıldı, tamam güzel.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Burada bir şey yok.
And my name is Ellison. This is Harry Sharp.
Az daha yiyorduk. Bu niye açılmadı lan? Ha tamam, onu şey yapmamışım lan. Kapatmışım. Her neyse. Şuradan iki tane kutu alayım. Sen beni nereden görüyorsun oğlum? Ha siktir, sabah oluyor lan. Ananı. Oğlum yeter lan. Tamam. Şuradan şunu da koy. Heh. Sonunda ya.
Tamam. Neyse şimdi yukarı çıkalım. Çık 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 çık. Şuradan al küreği. Ananı. Nerede la bu Hello Neighbor? Bu Wilson. Televizyon mu izliyor bu?
Professor McFarland? Yes, what is
Of, iki camı birden kırdım abi. Baba proyum ya. Şşş. Malla bu. Wilson. Wilson. Şşt. Gel gel. Gel gel. Nerede la bu? Wilson gel gel. Bak. Bir dakika. Bak şuna otur. Şuna otur. Seni satın alacağım bak. Senin direkt full sürümünü satın alacağım. Bak şuna otur. Şuna otur. Otur şuna. Bas. Oğlum bak. Bak kızma kızma bak. Şuna otur otur. Oğlum sadece oturacağım bir şey. Aa! Ya ne güzel. Acaba galiba kürek küçük geldi ya. Oğlum bak şuna oturacaksın sadece. Ananı. Üf ya tamam şuna otur ya. Ananı bak yine kovalıyor. Ulan nazikçe kabul etmiyorum diyebilirdin yani. Niye yaptın ki böyle? Aman dur. Oğlum çıkamıyorum. Ha çıktım. Neyse şimdi bu sarı anahtarı alacağız. Şuraya çıkalım. Oh ne güzel lan. Aydınlık aydınlık. Şuradan bir aşağıya.
Şu an galiba onun bir altındayız. Neyse şimdi arkadaşlar size olayı anlatıyorum. Mesela şu kapı ve şu kapı kilitli. Şöyle göstereyim. Şu an şu kapıyla aynı kattayız. Bakın gördüğünüz gibi şurası kilitli. Burayı açmak için o odanın kapısını açmanız gerekiyor. Mesela şu kapıyı açtığım zaman şöyle gördüğünüz gibi kapı açılacak. Şimdi gideceğiz, tuvalet kapısını açacağız ve tuvalet kapısından bir tane oyuncak alacağız. Şimdi alalım mı bir dakika oyuncağı? Bir dakika. Bu onun niye? Ha, tuvalette. Tuvalette mi? Nerede la bu? Banyoda mı? Of. Hell Wilson ifşa. Wilson ifşa beyler. Lan lan ya. Ananı. Arrrr. Hop yat aşağı yalat aşağı. Evet şimdi buradan tuvalete gireceğiz. Şuna gerek yok. O yüzden şunu şöyle atıp atacağım.
Yes, what is it?
Atamadım.
My name is Elvis.
Attım.
I'm Jarvis from the Morning Chronicle.
Sonunda. Tamam. Yahu. Sonra yukarı. Buradan yukarı. Yine yukarı amına. Bu arada o aşağıdaki açtığımız vana şuradaki suyun gitmesine neden oldu. Çünkü bu köpek balığı, yapay köpek balığı bizi şu yapay köpek balığı mı olur amına? Hem dırrrr ses çıkartıyor bu. Siktir. Tamam, daha çıkartamaz ses. Şimdi bu orospu çocuğu oyuncağı şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Sol tıkla. Ve şimdi yine o tuvalete gideceğim. Wilson'ın o güzel tuvaletine. Wilson nerede? Ananı. Ulan ya. Hayır, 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 hayır. Hop yat aşağı, yalat aşağı. Şimdi içeri giriyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada crowbarlı bir şey oluyor.
Yes, what is it? My name is Elvis. I'm Jarvis from the
Şurayı şey yapacağım. Saklanacağım burada.
Şimdi bu ne işe yarayacak arkadaşlar? Burayı açmaya yarayacak. Ya orospu çocuk. Hemen. Bak yine domates yaptı ya. Ya sen ne şerefsiz bir insansın ya. Geliyor. Tamam. Çok güzel bir şey yapacağım. Dur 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 dur. Gel gel gel. Gel gel. Hoppa. Hadi siktir git. Ve böyle arkadaşlar ikinci oyunumuz bitmiş oluyor. Ve hala Wilson yakalama sesi geliyor arkadaşlar. Oyunun bir bug'ı. Zaten oyun bug'larla dolu. Lan yeter ama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu Hello Neighbor oyunun devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.